Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Şöyle suyumuzu hemen kapatalım da. Arkadaşlar bugün güzel şöyle bir Özbek pilavı pişireceğim. Geçen pişirmiştim. Çocuklar çok beğenmişti. Onun için geri bir daha dediler, anne en kısa zamanda ne zaman yaparsın? Dedik sonra yaparık. Ancak bugüne nasipmiş. Etimi haşladım. Şöyle. Soğanımı doğradım. Şöyle. Ve burada da havucum var arkadaşlar. Hemen şöyle dereceyi yükseltiyorum ve havucumu tencerenin içine alıyorum. Güzelce. Havuç biraz sert ya arkadaşlar. Onun için en başta havucu attım ki ne kavrulup biraz yumuşasın diye. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, neler yapıyorsunuz, neler yiyorsunuz, neler içiyorsunuz? Bugün burada hafif e, bir kova dolacak şekilde bir yağmur yağdı arkadaşlar. Bizim burada öyleydi, bilmiyorum. Çinkodan akan su anca bir kovayı doldurdu ama çinkonun tozunu, pisliğini aldı yani. Çamur aktı böyle resmen. Onu da şimdi gösteririm size. E, unut, unutmazsam. Bu e, pilavı arkadaşlar basmati pirinç diye bir pirinç var. Ondan yapılıyor. Ondan güzel oluyor. Ben öbür seferde e, markete gittiğimde baktım, orada gördüm. Görünce aldım bir, bir kiloluk. Geçen de şey yaptıydım, onda da şey yaptım. Bu sefer yine aldım bir kiloluk. Dedim dursun dedim, şeyde dedim. Eğer gene denk gelirse alırım. Ama şimdi havalar sıcak işte, dışarıda kalmaya gelmiyor. Hemen şey böcükleniyor, kurt düşüyor.
Nohut koyanlar da var. Ben nohut koymayacağım. İçine sade yapacağım. Sade böyle daha güzel oluyor. Yanına salata. Biraz mercimek çorbası var. Onu ısıtırız. Ayranla mayranla yenir. Kızım şu sıcak elini yakma, tamam mı? Sıcak suyu açtıydım. Domates şurada var ya, orada poşette. Salatalık da var, maydanoz da dolaptan al.
Tavuğu açayım.
Ben biraz su alayım. Bana bir kapla biraz su ver kızım.
Ben soğanı yaptım ama
Ağrıyor mu?
Hı soydum ya
Niye soğudun kızım?
Kalkmış ben de duramadım, soydum.
Ayran koymadım.
Evet.
Maydanoz getir dışarıdan yürü, soğan getir kendine. Ben getirdim de soğanı şeyde pilavda kullandım.
Abi.
Aynı maklube gibi de maklubede ben maklubede ne kullanıyordum? Soğan kullandık. Havuçla patates mi kullanıyorduk mesela maklubede?
Evet.
Şuna bana su doldu da ver kızım.
Soğan, havuç, patates, et.
Böyle sade olsun. Sade daha güzel oluyor.
Koyayım.
Dur kızım, yok ben şeylerini atayım, baharatlarını atayım. Ondan sonra. Onu iyice dolduraydın keşke. Şöyle tuz arkadaşlar. Çok az kimyon. O da et var diye. Buradan zerdeçal.
Havuç
Şöyle su. Şöyle dibine tutmazsa. Bu hemen çelik şey olduğunda dibine tutuveriyor. Az daha su arkadaşlar üstüne ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu ocak, ocağı nereden aldın diye soruyorlar. Öbür ekmek yaptığım ocağı nereden aldın diye soruyorlar. Buralarda o ocaklardan, o ekmek yaptığım ocaktan ben bir yerde vardı. Oradan aldım. Orada şimdi kaç lira hiç bilmiyorum fiyatını. Ama internet sitelerinde var. Mesela Trendyol'da, hepsi burada falan bunlarda var arkadaşlar. Orada oralarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Ondan sonra bu ocakta, bu ocakta da aynı internet sitelerinde var bildiğim kadarıyla.
Efendim.
Daha da tam bilmiyorum yani. Ee, oralardan bakabilirsiniz. Ama bu ocağı Suriyeliler satıyor diye ben biliyorum. Yani öyle biliyorum. He? He, daha çok onlar satıyor yani. Onlar şey yapmıştı. Bizim Eltimgil falan onlardan almışlar. Ben normal burada şey vardı, market vardı, marketten aldım ama e, bildiğim kadarıyla züccaciye böyle şey kapkacak satan yerler var ya, oralarda bulunuyor. Zaten bunları hep peşin peşin veriyorlar. Yani mesela ne kadar samimi de olsan, hani taksitten alayım desen de kabul etmiyorlar, peşin veriyorlar.
Efendim.
Şimdiki fiyatı bin iki yüz elli, bin iki yüz, bin dört yüz o civar gidiyormuş. Bizim aldığımızda yedi yüz elliye aldım ben. Ben iki bin iki yüz watt. Ee, şimdiki yani çoğu iki, benim aldığım iki bin iki yüz watt. Önceki satılanların hepsi iki bin dört yüz watt. Şimdiki satılanların hepsi de iki bin dört yüz watt. Şimdi bir tane çıkmış. Eşim akşam söyledi, her tencereye uygun demiş. Ama e, bu elektriği az yakan cinsten. O her tencereye uygun olan elektriği çok mu yakıyor, az mı yakıyor, onu o kadarlık bilmiyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar pilavım yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kaynasın, altını kısayım, pişsin. Tekrar görüşelim. Tut tut geçtim.
Ayran var mı?
Ayran yok. Mustafa, şu benim arkamdan geç.
Şalgam versene.
Şu dolapta şalgam vardı oğlum, yürü al da gel. O babam o gün getirdi diye.
Evet, saçların uzamış.
Bir dakika. Uzatacağım ben saçlarımı, karışma.
Askere gidene kadar uzat.
Pardon pardon pardon.
Benim yemeğim.
Lan ısınsana.
Happy mi?
Heh. Askere gidene kadar böyle uzatacağım.
Ay, papazlara dönersin.
Ay Mustafa'nın askere gittiğinde ben ne yaparım bilmiyorum. Ay Rümeysa inşallah evde olur. Rümeysa da ay yok neyse, ay Rümeysa da gitsin üniversite evde olmasın.
İnşallah evde olsun ne? <laughs>
Ay ben kafayı yerim. O yok o yok.
Lan o pisliği kim içti yine?
Abdullah.
O bilerek yemeğe gitti değil mi? Şunu gelsin şurası. Ben abi ben içmeden bitiyor arkadaş.
İç o zaman kardeş.
Bir daha kendime ayrı bir sandık yapacağım.
Tamam.
Aldığım eşyaları oraya katacağım.
Aldıklarını da eşyayı içine koy.
He.
Hadi kapatacağım.
Arkadaşlar Özbek pilavımız böyle. Çok güzel olmuş vallahi, yumuşacık. Biraz mercimek çorbası var. Salatamız. Süs biberimiz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Dostça kalın.